Selam arkadaşlar. Bugün bahçemizden organik, kendimiz yetiştirdiğimiz sebzelerle çok güzel atıştırmalıklar yapmayı düşünüyoruz. Hep beraber görelim bakalım bahçemizde neler var ve nasıl bir yemek yapabiliriz. Evet, biberlerimizi topladık. Şimdi sıra salatalıkta. Salatalığımızı topluyoruz. Bir iki tane yeterli. Evet, şurada var. Evet, burada. Domateslerimizi üç tane yeterlidir. Bunlar da doğal, kendi bahçemizde. Şimdi sıra maydanoza geldi. Maydanozumuzu da toplayalım. Sonra soğan alacağız ve beyaz peynirli güzel bir ekmek arası yapmayı düşünüyoruz bunlardan. yüzde yüz doğal, organik. Evet, doğal soğanımızı da alalım. Vitamin deposu, yüzde yüz organik. Evet arkadaşlar, acısız olmaz. Bu da kendi bahçemizden yüzde yüz doğal, ilaçsız büyütüyoruz. El emeği göz nuru. Yazın en güzel yemek doğal, bahçende ne varsa sağlıkla, güzelle, iyi günlerde buluşalım.
İtinayla üzerine hepsini kesiyoruz.
Bu suyu alalım içelim.
Sonra yapıyoruz. Peynirimizi alıyoruz. Önce peynir. Böyle parçalara ayırıyoruz. Şöyle yapayım. Daha güzel görün. Şimdi önce salata koyalım. Domates, biber, soğan, maydanoz, isteğe bağlı acı biber. Ben tabağa yanına koymayı düşünüyorum. Çünkü acı sevmeyen de var. Afiyet olsun. Yazın yenilebilecek en güzel atıştırmalık. Ben bu tatlarla büyüdüm. Soğan, domates, biber, bahçede ne varsa. Sevdiğim en güzel atıştırmalık. Peki ya sizin ne? Peynir karpuz mu yemeyi seviyorsunuz? Peki siz nasıl yiyorsunuz yaz yemeklerini? Nasıl seviyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız?